Alina merhaba. Biz şimdi nereye geldik kızım? Kıyafet almaya mı geldik? Hadi gidelim o zaman. Alina. Ne istiyorsun? Oyuncak arabalardan mı istiyorsun?
Evet.
Tamam babacığım. Ne beğendin Alina? Onu mu almak istersin? Bir döndürür misin? Dönder bakalım, görelim mi hep beraber. Şöyle tut, şöyle tut görelim. Tut görelim. Hangisini aldın? Sarıyı mı aldın?
Evet.
Beğendin mi sen onu?
Bu da çok güzel.
Hangisi çok güzel? Aa tamam. Onu da mı istersin?
Evet.
Tamam, onu da alalım hadi. Alina, arabanı mı sürüyorsun? Hayır, onlar sana göre değil, onlar erkekler için. Hadi sür arabanı.
Aa, sen ne yapıyorsun? Öyle mi gidiyorsun?
Nereye geldin sen? Nereye geldin sen? Tamam, devam et. İlerle ilerle, daha alacaksın hadi. Ne yapıyorsun sen orada?
Ay.
Bu neymiş? Bikinisi ve pançosu mu?
Saraya.
Alina, Alina, Alina. Kalk ayağa.
Olsun mu?
Düşmezsin, ben seni tutarım. Tut elimi. Tut elimi. Atla şimdi hop. 1, 2, 3. Hop. <laughs>
Aa, ne yapacağım?
Alina ne yaptın alışverişte? Neler aldın?
Ne kıyafet?
Başka neler aldın?
Sana kıyafet aldı, kıyafet.
Beğendin mi?
Evet.
Alina galiba yaz tatili için kendine mayo da aldı galiba.
Her zaman ya.
Poşette.
Evet.
Korkusu Sizi koymak istemedik. Cam açtım ben şimdi arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz şimdi?
Oyun parkıma.
Oyun parkı yok artık. Bugünlük bu kadar yeterli bence.
Nerede benim oyun parkı? Ama git.